Dokuzuncu nükte-i belagat. Kur'an-ı Hakim, kah olur cüz'i bazı maksatları zikreder. Sonra o cüz'iyat vasıtasıyla külli makamlara zihinleri sevk etmek için o cüz'i maksadı bir kaide-i külliye hükmünde olan Esma-i Hüsna ile takrir ederek tespit eder. Tahkik edip ispat eder. Mesela, قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي إِلَى اللّٰهِ وَاللّٰهُ يَسْمَعُ تَحَاوُرَكُمَا إِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. İşte Kur'an der, Cenab-ı Hak semi-i mutlaktır, her şeyi işitir. Hatta en cüz'i bir macera olan ve zevcinden teşekki eden bir zevcenin sana karşı mücadelesini Hak ismiyle işitir. Hem rahmetin en latif cilvesine mazhar ve şefkatin en fedakar bir hakikatına maden olan bir kadının haklı olarak zevcinden davasını ve Cenab-ı Hakk'a şekvasını umur-u azime suretinde Rahim ismiyle ehemmiyetle işitir ve Hak ismiyle ciddiyetle bakar. İşte bu cüz'i maksadı küllileştirmek için mahlukatın en cüz'i bir hadisesini işiten, gören, kainatın daire-i imkanisinden hariç bir zat, elbette her şeyi işitir, her şeyi görür bir zat olmak lazım gelir. Ve kainata Rab olan, kainat içinde mazlum küçük mahlukların dertlerini görmek, feryatlarını işitmek gerektir. Dertlerini görmeyen, feryatlarını işitmeyen Rab olamaz. Öyleyse اِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ cümlesiyle iki hakikat-ı azimeyi tespit eder. Hem mesela Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. İşte Kur'an, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın miracının mebdeyi olan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan seyranını zikrettikten sonra İnnehu huves-semi'ul basir der. İnnehu'deki zamir ya Cenab-ı Hakk'adır veyahut peygamberedir. Peygambere göre olsa şöyle oluyor ki, bu seyahat-ı cüz'ide bir seyr-i umumi, bir urucu külli var ki, ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar meratib-i külliye-i esmaiyede gözüne, kulağına tezahür eden ayat-ı Rabbaniye'yi ve acayip-i sanat-ı ilahiyeyi işitmiş, görmüştür der. O küçük cüz'i seyahatı, külli ve mahşer-i acayip bir seyahatın anahtarı hükmünde gösteriyor.
Eğer zamir Cenab-ı Hakk'a raci olsa şöyle oluyor ki, bir abdini bir seyahatta huzuruna davet edip bir vazifeyle tavzif etmek için Mescid-i Haram'dan Mecma-ı Enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderip, enbiyalarla görüştürüp, bütün enbiyaların usulü dinlerine varis-i mutlak olduğunu gösterdikten sonra, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar mülk-ü melekûtunda gezdirdi. İşte çendan o zat bir abdir, bir miracı cüz'ide seyahat eder. Fakat bu abde bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadet-i ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin. Hem mesela Elhamdülillahi fâtiris semâvâti vel ardı câ'ilil melâiketi rusulen ulî ecnihatin methnâ ve thulâthe ve rubâ' yezîdu fil halki mâ yeşâ' innallâhe alâ kulli şeyin kadîr. İşte şu surede semavat ve arzın Fatır-ı Zülcelali, semavat ve arzı öyle bir tarzda tezyin edip asar-ı kemalini göstermekle hadsiz seyircilerinden fatırına hadsiz metü senalar ettiriyor ve öyle de hadsiz nimetlerle süslendirmiş ki, sema ve zemin bütün nimetlerin ve nimet didelerin lisanlarıyla o Fatır-ı Rahmanına nihayetsiz hamdü sitayiş ederler dedikten sonra, yerin şehirleri ve memleketleri içinde Fatır'ın verdiği cihazat ve kanatlarıyla seyr-ü seyahat eden insanlarla hayvanat ve tuyur gibi semavi saraylar olan yıldızlar ve ulvi memleketleri olan burçlarda gezmek ve tayeran etmek için o memleketin sekeneleri olan meleklerine kanat veren Zat-ı Zülcelal, elbette her şeye kadir olmak lazım gelir. Bir sineğe, bir meyveden bir meyveye, bir serçeye, bir ağaçtan bir ağaca uçmak kanadını veren, zühreden müşteriye, müşteriden zühale uçacak kanatları o veriyor. Hem melaikeler, sekene-i zemin gibi cüz'iyete münhasır değiller. Bir mekanı muayyen onları kaydedemiyor. Bir vakitte dört veya daha ziyade yıldızlarda bulunduğuna işaret, metne ve thulâte ve rubâ' kelimeleriyle tafsil verir.
İşte şu hadise-i cüz'iye olan melaikeleri kanatlarla teçhiz etmek tabiriyle gayet külli ve umumi bir azameti kudretin destgâhına işaret ederek İnnallâhe alâ külli şeyin kadir fezlekesiyle tahkik edip tespit eder.